Çocuk ve müzik. Aşağıdakilerden hangisi ciddi müzik teriminin karşılığıdır? A. Sanat müziği, B. Halk müziği, C. Rock müzik, D. Popüler müzik, E. Hafif müzik. Doğru cevap A. Sanat müziği. Aşağıdakilerden hangisi bir müzik formunun en küçük oluşum parçasıdır? A. Cümle, B. Bölüm, C. Motif, D. Form, E. Dönem. Doğru cevap C. Motif. Aşağıdakilerden hangisi müzik eserinin notasyonda portre üstündeki karşılıklı tekrarlama işaretini ifade eder? A. Donanım, B. Vuruş, C. Ölçü, D. Röpriz, E. Senyo. Doğru cevap D. Röpriz. Aşağıdakilerden hangisi müziksel deneyimleriyle çocuklarda duygusal, fiziksel ve sosyal alanları kapsayan faydalı bir etkiye sahiptir? A. Bilişsel, B. Bilimsel, C. Bedensel, D. Kişisel, E. Akılsal. Doğru cevap A. Bilişsel. Aşağıdakilerden hangisi A, B, C, D nokta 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 şeklinde bölümleri olan bir şarkı formudur? A. Zincir form, B. 2 bölümlü form, C. 5 bölümlü form, D. 1 bölümlü form, E. 3 bölümlü form. Doğru cevap A. Zincir form. Aşağıdakilerden hangisi seslendirme kaydı yapılmış müziğin işitsel iletişim araçlarından biri değildir? A. MP3, B. Kaset, C. CD, D. Notasyon, E. Plak. Doğru cevap D. Notasyon. Aşağıdakilerden hangisi çocuk müziğini ifade eden terimlerden biri değildir? A. Okul şarkıları, B. Okul müziği, C. Çocuk şarkıları, D. Popüler müzik, E. Eğitim müziği. Doğru cevap D. Popüler müzik. Aşağıdakilerden hangisi Çek halk dansı iken Avrupa sanat müziği formuna dönüşmüştür? A. Tango, B. Country, C. Polka, D. Blues, E. Metal. Doğru cevap C. Polka. Aşağıdakilerden hangisi çocukların okul dışı müzikalite ifadelerinin oluşmasındaki 5 canlı durumdan biri değildir? A. Yaşayan dinleme, B. Yaşayan alan, C. Yaşayan zaman, D. Yaşayan beden, E. Yaşayan müzikalite. Doğru cevap A. Yaşayan dinleme.
Aşağıdakilerden hangisi çocukların müzik algıladığı ilk süreçtir? A. Doğum sonrası bebelik. B. Anne karnı. C. Okul öncesi eğitim. D. Lise dönemi. E. İlköğretim dönemi. Doğru cevap B. Anne karnı. Aşağıdakilerden hangisi 3 ila 5 yaş arası çocukların söyleyebilecekleri şarkıların yaratımındaki ses ile nota sınırıdır? A. Si bemol mi. B. Do la. C. Mi la. D. Do do. E. Sol do. Doğru cevap B. Do la. Aşağıdakilerden hangisi çocukların müzikle ilgili 3 yeteneğinden biridir? A. Araştırıcı müziksel yetenek. B. Sınıflandırıcı müziksel yetenek. C. Yaratıcı müziksel yetenek. D. Gözlemleyici müziksel yetenek. E. Eleştirici müziksel yetenek. Doğru cevap C. Yaratıcı müziksel yetenek. Güncel Türkçe Sözlük'teki müzik tanımında aşağıdakilerden hangisi yoktur? A. Belli kurallar. B. Eserlerin okunması. C. Seslendirme. D. Düzenlenmiş sesler. E. Seslerle anlatma sanatı. Doğru cevap C. Seslendirme. Aşağıdakilerden hangisi müziği seslendirmeye dair terimlerden biri değildir? A. Söyleme. B. Yorumlama. C. Çalma. D. Performans. E. Gönderme. Doğru cevap E. Gönderme. Aşağıdakilerden hangisi çocuklar için bir tür estetik eğitimidir? A. Dilsel eğitim. B. Müzik eğitimi. C. Temel eğitim. D. Sosyal eğitim. E. Zorunlu eğitim. Doğru cevap B. Müzik eğitimi. Aşağıdakilerden hangisi müziğin çocuklarda ve yetişkinlerdeki etkisi üzerine çok sayıda araştırma ve uygulamanın yapıldığı kavramdır? A. Sevinç. B. Terapi. C. Hareket. D. Mutluluk. E. Estetik. Doğru cevap B. Terapi. Aşağıdakilerden hangisi doğrudan çalgıların incelendiği bilim dalıdır? A. Müzikoloji. B. Psikoloji. C. Sosyoloji. D. Organoloji. E. Antropoloji. Doğru cevap D. Organoloji. Aşağıdakilerden hangisi insanın çocukluk evresinden çıktığı üst yaş sınırıdır? A. 15, B. 12, C. 20, D. 16, E. 18. Doğru cevap E. 18. Aşağıdakilerden hangisi müziğin 3 ana unsurundan biridir? A. Tempo. B. Portre. C. Zaman işareti. D. Anahtar. E. Ritim. Doğru cevap E. Ritim. Aşağıdakilerden hangisi müziğin zihinsel algısı ve anlamlandırılmasını belirleyen etkenlerden değildir? A. Mekan. B. Atmosfer. C. Zaman. D. Psikolojik etkenler. E. Nesnellik. Doğru cevap E. Nesnellik.
Aşağıdakilerden hangisi müzikte bir zaman işaretindeki vuruşların kuvvetli ve zayıf olma sırasını ifade eder? A. Tartım, B. Vuruş, C. Tempo, D. Ölçü, E. Süre. Doğru cevap A. Tartım. Aşağıdakilerden hangisi müziğin eğitim işlevlerini tanımlayan bir işlevdir? A. Fiziksel işlev, B. Çalgı işlevi, C. Duygusal işlev, D. Şarkı işlevi, E. Bilişsel işlev. Doğru cevap E. Bilişsel işlev. Aşağıdakilerden hangisi çocuk müziği formlarındandır? A. Marş, B. Opera, C. Suite, D. Konçerto, E. Sonat. Doğru cevap A. Marş. Aşağıdakilerden hangisi müziksel üslubun atıfta bulundurduklarından biri değildir? A. Hikayeler, B. İcracılar, C. Dokular, D. Besteciler, E. Tarihsel dönemler. Doğru cevap A. Hikayeler. Aşağıdakilerden hangisi müziklerin yaratım ve seslendirme yönünden kendine özgü ifadesine dair terimdir? A. Malzeme, B. Form, C. Tür, D. Üslup, E. Kompozisyon. Doğru cevap D. Üslup. Aşağıdakilerden hangisiyle ilişkili şarkılar okul öncesi çocukları güldürür? A. Tanıdık, B. Karmaşık, C. Çok sesli, D. Tekerlemeli, E. Basit. Doğru cevap D. Tekerlemeli. Aşağıdakilerden hangisi tuşlu çalgılardan biri değildir? A. Akordeon, B. Haspirikort, C. Org, D. Tambura, E. Piyano. Doğru cevap D. Tambura. Aşağıdakilerden hangisi çocukların okulda akranları ile birlikte gerçekleştirdikleri müziksel deneyimlerinde doğal öğrenme sağlamaktadır? A. Derslerdeki çalışmalar, B. Gayri resmi çalışmalar, C. Duygusal etkileşim, D. Öğretmenle çalışmalar, E. Müfredat. Doğru cevap B. Gayri resmi çalışmalar. Aşağıdakilerden hangisi yaylı telli çalgılarda tellere sürtülünce ses üretir? A. Mızrap, B. Tezene, C. Yay, D. Pena, E. Parmak. Doğru cevap C. Yay. Aşağıdakilerden hangisi yürümeye başlayan çocuklara uygun müziklerin ezberlemeyi de sağlayan yansımasıdır? A. Dans, B. Ritim, C. Hareket, D. Armoni, E. Tekrarlama. Doğru cevap E. Tekrarlama. Avrupa dışı Doğu sanat müziğine dair ilk yazılı bilgiler M.Ö. 8. yüzyılda aşağıdaki hangi dönemde görülmüştür? A. Abbasiler, B. Antik Yunanlar, C. Selçuklular, D. Göktürkler, E. Osmanlılar. Doğru cevap A. Abbasiler. Aşağıdakilerden Türkiye özgü hangi müzik türünde çocuk şarkıları yaratılmaktadır? A. Halk şarkıları, B. Klasik müzik, C. Elektronik müzik, D. Türk sanat müziği, E. Popüler müzik. Doğru cevap D. Türk sanat müziği.
Aşağıdakilerden hangisi çocukların okuldaki müziksel deneyimlerine dahil değildir? A. Akran topluluğu. B. Aile. C. Öğretmen. D. Sınıflar. E. Müfredat. Doğru cevap B. Aile. Aşağıdakilerden hangisi özellikle okul öncesi dönemde kullanılan minyatür çalgılara verilen addır? A. Oda müziği çalgıları. B. Mozart çalgıları. D. Kodaly çalgıları. D. Yaylı çalgılar. E. Orif çalgıları. Doğru cevap E. Orff çalgıları. Aşağıdakilerden hangisi form kelimesinin diğer söylenişidir? A. Doku. B. Çerçeve. C. Biçim. D. Yönerge. E. Besteleme. Doğru cevap C. Biçim. Aşağıdakilerden hangisi Türkçe'de çalmak eylemine dair müziksel aracın adıdır? A. Saz. B. Müzik aleti. C. Ensemble. D. Enstrüman. E. Çalgı. Doğru cevap E. Çalgı. Aşağıdakilerden hangisi nota ve sus işaretlerinin yanına konulan çoğaltmak noktasının doğru işlevidir? A. Sessizlik. B. Tekrar. C. Uzatma. D. Kısaltma. E. Kesme. Doğru cevap C. Uzatma. Aşağıdakilerden hangisi çocuk ebeveynin çocukların müzikle ilişkisini belirlediği zamana dair yaklaşımıdır? A. Ödev zamanı. B. Ders zamanı. C. Boş zaman. D. Okul zamanı. E. Eğitim zamanı. Doğru cevap C. Boş zaman. Aşağıdakilerden hangisi müziksel formun dinleyici estetiğini de belirlediğini ifade etmiştir? A. Beethoven. B. Schoenberg. C. Mozart. D. Hegel. E. Napolyon. Doğru cevap B. Schoenberg. Aşağıdakilerden hangisinin kitabında Türk halk müziği olarak anılan türün ilk notasyon örnekleri yer almıştır? A. Hermione Lasos. B. Ali Ufki Bey. C. El Farabi. D. El Kindi. E. Pitagoras. Doğru cevap B. Ali Ufki Bey. Aşağıda verilen hangi çocuk müziği formu Kaşgarlı Mahmud'un Divan-ı Lugat-ı Türk eserinde geçen bağlı bağlı kavramını ifade eder? A. Tekerleme. B. Özgün beste. C. Marş. D. Halk müziği uyarlaması. E. Ninni. Doğru cevap E. Ninni. Aşağıdakilerden hangisi müzikte bir zaman işaretindeki vuruşların kuvvetli ve zayıf olmasını ifade eder? A. Vuruş. B. Süre. C. Tempo. D. Ölçü. E. Tartım. Doğru cevap E. Tartım.
Aşağıdakilerden hangisi nota ve sus işaretinin yanına konulan çoğaltma noktasının doğru işlevidir? A. Kısaltma için. B. Tekrar için. C. Uzatma için. D. Kesme için. E. Sessizlik için. Doğru cevap C. Uzatma için. Aşağıdakilerden hangi nota adı ve süresi birbiriyle eşleşmektedir? A. Sekizli nota 1-2 vuruş. B. Birlik nota 1 vuruş. C. Onalik nota 4'te 1 vuruş. D. İkilik nota 2 vuruş. E. Dörtlük nota 1 vuruş. Doğru cevap B. Birlik nota 1 vuruş. Aşağıdakilerden hangisi çocukların müziksel deneyimini ve gelişimini belirleyen faktörlerden biri değildir? A. Eğitim. B. Temel biyolojik potansiyel. C. Duygu. D. Fırsat. E. Aile. Doğru cevap C. Duygu.